Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba.
Selamlar.
Bugün Avustralya ile alakalı birkaç ilginç bilgiyi paylaşmaya karar verdik. Bunlardan ilki Avustralya paraları. Avustralya paraları biraz Monopoly parası gibi çok renkli paralar. Yani bizdeki paralara göre çok değişik.
Bayağı rengarenk, böyle ilgi çekici, minnoş paraları var. İkinci olarak biliyorsunuz Avustralya'ya özgü hayvanlar, kangurular. Kangurular şehrin böyle biraz uzağında hemen karşınıza çıkabilen hayvanlar. Yarım saat 40 dakika mesafede şehirden uzaklaştıkça bu hayvanları görebiliyorsunuz ve gece yolculukta bayağı bir sorun teşkil ediyor. Çünkü yola çok fazla atlıyorlar ve yollarda, yani biraz daha şehir dışına çıkınca yolların kenarlarında çok fazla ölü kangurular var.
Evet. Yani karanlık yollarda evet farları gördükleri zaman direkt arabanın üzerine doğru atlıyorlar.
Üzücü bir şey ama çok şaşırmıştım ilk gördüğümde.
Biz de birkaç kere çarpma tehlikesiyle baş başa kaldık ama şanslıyız ki şu anda hiçbir hayvana çarpmadık burada.
Evet, şanslıyız, çarpmadık. Üçüncü olarak söyleyebileceğim Avustralyalıların çıplak ayak gezmesi. Özellikle, gerçi yaz kış çok fark etmiyor ama özellikle yazın asla terlik, ayakkabı kullanmıyorlar. Çıplak ayak geziyorlar dışarıda. Şaşırmıştım tabii, yani çok temiz her yer, ayağa batacak edecek bir şey yok ama yine de tuhaf gelmişti. Şaşırdığım noktalardan biri oldu. Bir diğeri ise Avustralyalılarla ilgili her şeyi kısaltmaları. Kendi isimlerini bile kısaltıyorlar.
Evet.
Avustralyalı değil, Aussie diye burada hitap ediyoruz Avustralyalılara. Onun dışında günlük kelimeleri de çok fazla, evet, avo, afternoon'a da ona benzer bir şey kullanıyorlar.
Avokadoya avo diyorlar. Evet. Her şeyi kısaltmayı seviyorlar.
Çikolata neydi, çok iyi, Bicky.
Yani ilk gel yani burada bir Aussie aksanı dünyada herkes biliyor çok farklı ama aksandan ziyade kelimelerin söylenişleri de farklı.
Evet, Christmas değil, Chrissy gibi her kelimeyi kısaltıyorlar.
Biz geldiğimizden beri hala tam duyuyoruz yani ama bilmediğimiz şeyler oluyor.
Duyuyoruz. Bilmediğimiz çok var hala tabii ki.
Evet, bir sonraki.
Bir sonraki madde Avustralya ile ilgili ev kiralamanın çok zor olması. Vize başvurusu yapar gibi o kadar fazla doküman hazırlamanız gerekiyor ki çalıştığınız işler, daha önce kaldığınız evler, işte maaş bordroları varsa hesabınızdaki paralar, yani ne sunabiliyorsanız üzerinize ev, araba, yani ne varsa bunları sizden görmek istiyorlar. Çok zorlu bir süreç. Yani Türkiye'dekiyle hiç uzaktan yakından ilgisi yok diyebilirim.
Ya sadece o durum içerisindeki mal varlığınız ya da bankadaki paranız değil, daha öncesinde de Avustralya ve Türkiye'de dahil olmak üzere nerelerde ne kadar kaldığınızı da istiyor. Yani komple sizin geçmişinizi, bankadaki hesabınızı, üstüne ne varsa her şeyini bunu daha eve yani evi görmek için gereken proses bunlar.
Evet.
Hani evi tutmak için değil yani emlakçıya siz bu belgeleri dolduruyorsunuz.
Evi tutmak için değil.
Emlakçı bütün bu belgeleri inceledikten sonra ha evet bu evi tutma potansiyeli var derse o evi gidip ziyaret edebiliyorsunuz. Evi beğenmeyebilirsiniz ama evi görmek için bile tüm bu prosedürleri yapmanız gerekiyor.
Bir sonraki...
Bir sonraki maddemiz Avustralya'da maaşların ve ödemelerin 2 haftada bir olması. Aylık maaş yani çok nadir de olsa belki denk gelebilirsiniz ama genel olarak ülkede maaşlar 2 haftada bir ödeniyor. Her şey haftalık.
Evet. Tamam, tamam.
Ne bağırdı o kadar?
Değişik.
Korktum.
Farklı olan şeylerden biri de Avustralya kuş türleri.
Duyuyor musunuz bilmiyorum ama ürkütücü bir sesi.
Değişik değişik sesler çıkartan kuşlar da mevcut burada.
Evet. Maaşlar, ödemeler 2 haftada bir yapılıyor dedik. Bu arada güzel bir şey. Özellikle maaşların 2 haftada bir olması çok güzel. Böyle hani bir ayda o parayı yönetmektense.
Yani o arada sıkıştığınız zaman böyle 15 günde direkt maaşın belli bir kısmının gelmesi güzel oluyor. Yani bir ay beklemek zorunda kalmıyorsunuz bunun için.
Evet.
Bir can simidi gibi bir şey oluyor böyle yani 15 günde o paranın geliyor olması.
Evet. Bir sonraki madde en çok sorulan Avustralya'daki hayvanlar. Yılanlar, böcekler, örümcekler, bunlarla alakalı. Biz şehirde yaşıyoruz. Şehirde yaşadığımız için burada yılan işte çok fazla ne denir ona? Yabani hayvan yok ama
Ne yabani hayvan ya da kanguruyu vesaire şehir dışında göremiyorsunuz. Yani kanguruyu biraz daha büyük yollara, otobanlara çıktığınız zaman anca ya da ormanlık alanlarda onların belli bir yaşam alanları var.
evet.
Oralarda görebiliyorsunuz.
Yılanlar vesaire de öyle ama yani denk geldik mi? Geldik. İşte bir gün sahile gidiyorduk. İşte çalılık bir yerden sahile inen bir yol vardı, patika. Orada karşımıza yılan çıktı. Yani çıkabiliyor. Örümcek şehirde eğer yeşillikli bir ortamda yaşıyorsanız dahi çok fazla örümcek var.
Gel.
Onun dışında
Ya örümcek ya da tarantula tarzı şeyler mesela biraz daha herkes tarafından söyleniyor.
tarantula burada çok yok.
İşte Avustralya'da da çok işte ne bileyim lavabodan vesaire işte yılan çıkmalar, kurbağalar vesaire falan.
Yok. En azından Sydney'de biz böyle bir şeye şahit olmadık.
En azından Sydney'de yok.
Belki kırsal alanda ya da daha kuzey taraflarında daha sıcak iklim olan eyaletlerde, şehirlerde vardır.
Evet, ama burada bizim kara böcek dediğimiz, burada kokraç dedikleri hamam böceği, evet.
Burada, evet, burada bir hamam böceği sorunsalı var. Hamam böceği olmayan ev yok. Yani hiçbir evde. Şu ana kadar 5 kere, 6 kere belki ev değiştirdik. Hepsinde var. Bunu bildirdiğiniz zaman ilaçlama vesaire yapılıyor ama yine gibi bir şey Avustralya'da.
Ya bunun çaresi yok. Yani çünkü burada biraz kedi hiç yok sokaklarda.
Kedi hiç yok. Bu olabilir.
Yani topluyorlar ya da artık ne yapıyorlarsa yapıyorlar.
Yani yasal değil. Kedi yok.
Yasal değil.
Sokak kedisi diye bir şey yok.
Kedi olmadığı için tabii ki hamam böceklerinde bir artış oluyor.
Bu olabilir.
Onları da her yerde görebiliyorsunuz.
Tabii hava da etkili olabilir. Çok fazla yağış alıyor genel olarak Avustralya. Nemli, sıcak. Hani onun da etkisi vardır hamam böceklerinin bu kadar fazla olmasında.
Ama örümcek var. Genel olarak irili ufak. Yani çok öyle kocaman büyük tarantula tarzı olmasa da genelde mesela sabah kalktığınızda arabanın camında mutlaka bir örümcek ağı sarmış görüyorsunuz.
Olmuş oluyor.
O fix yani bütün arabalarda böyle baktığınız zaman bir yerlerine mutlaka bir örümcek var. Ama ne kadarı zehirli, ölümcül o kadar bize denk gelmedi ama yine de bir risk tabii.
Evet.
Uzak durmak lazım.
Evet.
Bu da kamu spotu olarak paylaşmış olalım bu bilgiyi de.
Bir sonraki maddemiz Avustralya'daki kahve kültürüyle alakalı. Avustralyalılar kahveyi çok seviyorlar. Ve Avustralya'da en çok hoşuma giden şeylerden biri kahve fiyatlarının her yerde aşağı yukarı aynı olması. Yani normal bir take away kafeden de alsanız, çok lüks bir restoranda da kahve içiyor olsanız ortalama fiyatları 4-5 dolar civarı.
5 dolar civarında, evet.
Yani fiyat dengesi var. Gidip işte bir lüks restoranda 20 dolara içip bir işte take away kafeden 2-3 dolara almıyorsunuz. Fiyatlar
Türkiye'de kaçtı Starbucks'ta? 40-45 lira olmuş.
ya o ayrı ama hani bir denge var.
Kahve.
Yani Türkiye'de bir kahvehanede işte 3-4 liraya içebiliyorken bir Starbucks'tan 40-45 lira, burada öyle bir şey yok. O yüzden bu dengeli oluşu seviyorum ben.
Ki zaten burada Starbucks tarzı böyle yani bir şey yok, kültürü yok. Genelde mahalle kahvelerinden herkes. Starbucks'ın de bir ya da iki tane var zaten.
Çok sevmiyorlar.
İki tane AVM'nin içerisinde var. Herkes mahallesindeki kahveci kimse, lokal olan kim varsa genelde gidip ondan sabah kahvelerini alıyorlar.
Lokal olan
Oturup birkaç bir şey atıştırmalık yiyorlar.
o şekilde.
Sonra devam ediyorlar zaten işlerine.
Avustralya ile ilgili zaten birçoğumuz biliyoruzdur diye tahmin ediyorum ama Avustralya'da trafik soldan akıyor. İlk geldiğimde yadırgadım çünkü yayalar da ona göre diğer taraftan yürüyor.
Evet.
Yani Türkiye'de nasıl kullanıyorsak trafiği yaya ya da araçlı olarak tam tersi olarak. Başlarda biraz zorlanmıştık ama araç kullandıktan sonra da evet alışmak kolay oluyor.
Ya bir iki gün sürdükten sonra şey yapıyorsunuz. Araç biraz kullandıktan sonra biz o kadar alışmayı, çabuk alışmayı beklemiyorduk aslında ama bir iki gün böyle birkaç saat zaman harcadıktan sonra ona alışıyorsunuz, adapte oluyorsunuz.
Evet.
Çok zor gelmiyor.
Evet, Avustralya ile ilgili bir diğer konu ise car park mı denir? Parking, yani park, arabayı park ederken bulunan levhalar inanılmaz derecede karışık.
Yani park, evet ya bununla alakalı haberlere vesaire çıktı hatta.
Evet, çok karışık.
Yani daha basitleştirilmiş bir şey olması gerekiyor.
Bunu biz anlayana kadar çok kez, çok fazla kez ceza yedik.
Yani
Bir diğer bilgi Avustralya ile ilgili. Avustralya'da tatil denince otelde kalma gibi bir kültür yok. Tatil dendiği zaman burada akla gelen kamp, çadır, karavan, böyle bir kültür var.
kamp.
Biz başta şaşırdık tabii. Yani bir yerlerde kalmak istiyoruz işte hani Türkiye'de vardır işte güzel oteller, lüks oteller, her şey dahil bir sürü işte güzel özelliğe sahip oteller diye.
Yani Antalya'daki gibi ya da diğer yerlerdeki gibi 4 yıldızlı 5 yıldızlı tarzında tatil köyü tarzında yerler yok.
Yok. Ha, otel yok. Bu arada otel hiç yok gibi bir şey algılanmasın.
Var şehir merkezinde ya da diğer yerlerde de var ama hani bu tatil amaçlı değil yani iş için gelenler vesaire bir iki gün kalmak isterse kalabilir.
İş için gelenlere tabii ki bir sürü oteller var ama tatil için otel kültürü yok burada. Bir sonraki maddeye not aldım bu arada. Oradan bakıp söylüyorum unutmamak için. Avustralya'daki sigara fiyatları çok
Evet. Kanayan yara bazılarının burada Avustralya'daki çok pahalı.
evet, çok pahalı. Bir paketi ortalama 40-50 dolar civarı ve zaten hükümetin politikası bu. Yani sigara kullanılmasını istemiyor.
Bıraktırmak için fiyatları yüksek.
Hem fiyatlar yüksek hem de sigara içebileceğiniz alanlar çok sınırlı sayıda. Yani şu an mesela açık bir parktasın ama burada sigara içemezsin. Sadece işte çok sınırlı alanlarda içebiliyorsunuz. Açık hava diye içebilirim gibi bir durum söz konusu değil.
Durum yok.
Çöp kenarlarında, çöp kutusunun kenarında sigara içebileceğiniz alan bırakmışlar. Hani bayağı kötü yani, adam içmeyin bunu.
Ya şehirde mesela bir iki tane sokağa direkt sigara içilmez olarak ilan ettiler.
Evet.
Yani o sokakta hiç sigara içemiyorsunuz, yasak.
Banladılar direkt. O sokakta kesinlikle içemiyorsun. Çöp kutusunun kenarında dahi içemiyorsun sigarayı.
Ne olursa olsun yasak.
Bir diğer konu markaların isimlerinin farklı olması Avustralya'da.
Evet.
Örneğin Hungry Jack's burada işte çok popüler bir burger markası ama aslında Burger King.
Burger King, evet. Ya zaten McDonald's var meşhur. Hungry Jack's var.
Ya, ismi farklı olanlar yani Hungry Jack's.
Evet, McDonald's'ın yine normal McDonald's olarak geçiyor ama
Araba markalarından mesela burada Holden var, aslında Opel. Yani logosu vesaire her şey aynı, sadece isim değişik.
Opel. Algida'nın aynı. Logo.
Algida'nın logosu aynı, o da Street diye geçiyor burada.
O da Streets diye geçiyor.
Bir diğer konuya geçiyorum. Resmi tatillerle ilgili.
En güzel, ilginç olan olay.
Avustralya'da evet en güzel ilgi çekici durumlardan biri. Avustralya'da eğer resmi tatil hafta sonuna geliyor ise otomatikman hafta içine aktarıyor. Örneğin işte pazar gününe geldi, denk geldi diyelim. Pazartesi de tatil oluyor. Yani direkt hafta içine aktarmış oluyor.
Pazar günü zaten genelde herkesin tatili olduğu için o hakkı direkt pazartesi gününe aktarıyorlar. Ve otomatikman o pazar günkü tatil pazartesi günü kutlanmış oluyor. Bizi Türkiye'de herkes bekliyorsa 19 Mayıs ne oldu? Cumartesi ya da pazara denk geldi.
Evet, Türkiye'de üzülüyorduk hafta sonuna gelince.
O tatil gidiyor, üzülüyorsunuz.
Burada tam tersine seviniyoruz, yaşasın hafta içine aktaracak diye.
Ama burada olduğu zaman hafta içinde bir güne aktarıyor direkt o tatili.
Evet.
Yapmış oluyorsunuz tatilinizi bu şekilde.
Evet. Avustralya ile ilgili ilgimi çeken bir diğer konu at yarışlarının çok ciddiye alınması. Bayağı bu Peaky Blinders izleyenler varsa oradaki gibi takım elbiseleri giyip çok şık bir şekilde bu yarışlara katılıyorlar.
Evet.
Çok çok önemsiyorlar yani.
Ya bizdeki Veli Efendi'ye giden tayfadan çok çok farklı. Yani bir belki orada tam detayını bilmiyorum ama statü şeyi var galiba at yarışlarında.
Öyle bir şey var ama bayağı çok şık giyinmeler yani
Çünkü çok şık giyiniyorlar. Takım elbise harici öyle yani giyinmiyorlar. Yani normalde mesela terlik, şort, tişört dolaşan adam her gün at yarışına giderken işte takım elbise, işte kadınlar çok güzel böyle elbiseler giyiyorlar.
at yarışı olunca
O şekilde giyiyorlar. Tam detayını bilmiyoruz biz de aslında.
evet,
Belki öğrenirsek onda niye olduğunu paylaşabiliriz sizle de.
paylaşırız. Bir diğer konu Avustralya'da ikinci el kültürünün çok yaygın olması. Zaten çok fazla göçmen ya da çok fazla international öğrenci olmasından kaynaklı da olabilir. Yani sıfır eşya tabii ki alabilirsiniz, her yerde satılıyor ama ikinci el kültürü çok yaygın ve marketplace bunun için çok kullanılıyor Facebook üzerinden.
Ya Facebook'taki Marketplace çok kullanıyorlar.
Ve eşyaları insanlar hani ya ücretsiz veriyor size, işte yatağından, çamaşır makinesinden buzdolabına kadar ya da çok böyle cüzi miktarlar, hani komik denebilecek rakamlara bunları size satıyorlar.
Evet. Ya biz Melbourne'deki evi öyle kurmuştuk.
Bu da evet ilk evimizde çünkü yani ne yapacağınız belirsiz, kalacak mısınız, gidecek misiniz, <laughs> dönecek misiniz? O yüzden hani çok fazla bir yatırım demeyeyim de bir para harcamak istemiyor oluyorsunuz.
Para harcanmıyor, evet.
İkinci el ve biz yani 0 liraya falan, çünkü birçok kişi ne gerek var, para vermeyin gibi böyle ücretsiz bize hediye etmişti.
Bir diğer konu özellikle Melbourne'da. Ben buraya geldiğimde çok fazla vegan, vejetaryen restoran görünce şaşırmıştım. Çok da mutlu olmuştum. Çok etle aram yok. O yüzden marketlerde olsun, yani vegan ya da vejetaryen ürün bulmak çok kolay ve çok fazla çeşitlilik var. Hani herkese ilgilendirir mi bilmiyorum ama beni çok mutlu etmişti. Özellikle restoranların işte çeşitliliği, ürün çeşitliliği. O yüzden bunu da paylaşmak istedim. Burada başka bir diğer ekleyeceğim. Aussie tarzı saç kesimi ilgimi çekmişti.
Evet.
Aussie'lerin mullet dediği kendilerine öz mullet.
İlginç yani. Mullet.
Aynen. Öyle bir saç stili var. Çok <laughs> önemsiyorlar.
Yani genelde şu, evet, festivali vardı.
Ve bunun için festivalleri bile var bu arada. Festival düzenliyorlar.
Şu yanlar kısa, buralar da kısa. Sadece şu arka taraf yani böyle omuzlarına gelecek şekilde bayağı uzatıyor ama sadece arka taraf böyle ilginç bir saç stili. Bunu çok seviyorlar. Yani ilkokula giden çocuk da böyle saç tarzını benimsiyor.
Evet, 7'den 70'e bu tarzı kullanan insanlar var.
7'den 70'e bu tarzı kullanıyorlar. Festivali de hatta vardı, bunu da düzenliyorlarmış. Yakın bir zamanda vardı festivali.
Evet. Bir diğer konu, ben İstanbul'dan geldim. O yüzden İstanbul ve Sydney benzerliği ilgimi çekmişti. İstanbul'a çok benziyor Sydney. Vapurlarla karşıya geçiyorsunuz. İşte o boğaz gibi köprüler vesaire. Hoşuma gitmişti, mutlu etmişti bu görüntü beni. Bir diğer konumuz Avustralya'daki plajların, sahillerin ve okyanus havuzlarının ücretsiz olması. Burada her şey halka açık, halk kullanıyor. Yani özel böyle özelleştirilmiş bir alan yok. Sahillere gittiğiniz zaman özel kafelerdir, işte otel kültürü zaten yok dedim. Oteller şunlar bunlar yok. Halka açık, herkes kullanıyor. Çok temiz, çok güzel. Özellikle okyanus havuzlarının ücretsiz olduğunu öğrendiğimde çok şaşırmıştım.
Evet.
Hatta ilk okyanus havuzuna gittiğimiz zaman para verebileceğimiz bir gişe aradık.
Biz bir yerde gördük. Para verme, ödeme yapmak için <laughs> neresi diye aramıştık.
Çünkü hiçbir fikrimiz yok ücretsiz olduğuna dair.
Evet.
İnanılmaz güzel. Bu kadar o zaman.
Bu kadar. Şimdilik Avustralya alakalı verebileceğimiz ilginç bilgiler, aklımıza gelenler bunlar. Sonrasında tekrardan belki unuttuğumuz bir şey varsa bunlarla da alakalı bir video çekebiliriz tekrardan.
Evet.
Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.